Selam gençler. İşte beklenen o büyük an geldi çattı. Son Atilla çarkı gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Bir daha ne zaman geleceği belli olmayan bu çarka varımızı yoğumuzu basacağız. Çok güzel gümüş biriktirdim gördüğünüz gibi. Açılışa hazırım. Sözü fazla uzatmadan bam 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 seri seri çevireceğim arkadaşlar. Yani bu 600 bin gümüşü harcayabildiğimiz kadar harcayacağız. 800'e kadar sandık açacağım. 800'e kadar. Artık fullleyebilirsek fullleyeceğiz. Şu an ben de Atilla 3 yıldız. Biliyorsunuz ki 3 yıldızdan 5 yıldıza geçerken asıl en çok kafayı o zaman istiyor. Richard da geldi. Richard'ım 4 yıldız ama artık Richard'ı başka türlü kasacağız. Bir şekilde sarı kafa falan biriktireceğiz. O şekilde kasacağız. Benim ana komplarımdan bir tanesi Mulan kompu biliyorsunuz. Diğeri de Hannibal. Mulan için olmazsa olmaz Atilla çarkını çevirmem gerekiyor. Richard'ı bir süre bekleteceğim. O yüzden bugün varımızı yoğumuzu bam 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 Atilla'ya basacağız. Umarım bol bol 10 kafa gelir. Yani bu kadar gümüşe de gelmiyorsa artık söyleyecek başka bir kelime yok. Haydi bakalım. İlk önce bir jetonlarımızı harcayalım. Şimdilik berbat gidiyor. İnşallah böyle devam etmez. Güzel bir bir akıyor. Oh bak çok iyi. Evet. Güzel bir başlangıç. Güzel bir başlangıç. Devam et dostum. Bir çıkalım girelim. Evet gene şey yapmaya başladı ama 10K. Ha, iyi tamam şimdi 1-1 geldi. Bir toparladı. Atilla çok önemli arkadaşlar. Atilla önemli. Atilla öyle bir hero ki ister atlıya koyuyorsun ister okçuya koyuyorsun. Ve 5 yıldızda gerçekten patlama yaşayan hero'lardan bir tanesi. Şu an tabi bol keseden gümüş olduğu için pat pat basıyoruz da gümüş tükendikten sonra biz de sıkıntıya gireceğiz. Aha bir onlu daha geldi. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam. Üzme bizi. Bak üzme. Videoya çekiyoruz. Güzel bir içerik çıksın. Hem biz de kafalarımızı alalım. 5 yıldıza gidelim. Hadi koçum. Çok güzel. 3 tane bir geldi. Vallahi iyi gidiyoruz ha arkadaşlar. 2 tane onlu aldık. Üstüne üstüne bir birli aldık. Güzel yani. Bak daha 100. sandığa gelmişiz. İyi aldık. Yani düşününce oran ve orantıya göre iyiyiz.
Vallahi bizim ikinci sezona geçmeye de az kaldı. Hemen oradan ikinci sezondan da Beluve'mi kasacağım. Bodika'mı kasacağım. Ondan sonra üçüncü sezona kadar artık biriktireceğim arkadaşlar gümüşlerimi Ramses için. Gerçi Ramses vali hero'su ama en azından 3. sezon hero'ları için gümüşlerimi biriktireceğim. Şöyle bir değişiklik yapalım. Ara ara böyle değişik şeyler deniyorum. Evet, 1-1. Yani oyunda bir değişiklik gelmezse, test sunucusundaki gibi yapmazlarsa arkadaşlar Atilla çarkı bir daha gelmeyecek. Ama test sunucusundaki gibi yaparlarsa, of çok güzel bir onlu daha geldi. Harika. Test sunucusundaki gibi yaparlarsa seçmeli çarklar gelmesi lazım. O zaman oradan Atilla'yı da seçebileceğiz. Ne bileyim Richard'ı da seçebileceğiz. Birinci sezon hero'larını da seçebileceğiz. Zaten seçememek aptal şey olur yani, saçmalık olur. Ya düşünsenize birinci sezonda kastın kastın sonra bir daha gelmiyor yani, böyle bir şey mümkün değil. Bir şekilde bunu getirecekler artık. Nasıl getirecekler bilmiyorum. Ama eminim yani bir sürüm güncellemesiyle bir şeyle bunu getireceklerine inanıyorum. 486 gümüşümüz kaldı. 486 bin. Devam ediyoruz. 1-1 geliyor. Vallahi şimdiye kadar fena değil arkadaşlar. Şu anki gidişatı beğendim. Ama şöyle bir durumda biz böyle hızlı hızlı basıyoruz, böyle pat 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 basıyoruz. Yani birkaç onlu daha verirse tatlı olacak. Vermezse zarara geçmeye başlayacağız yavaştan. Şimdilik 3 tane 10 aldık. 30 kafa cepte. Tabi üçlü bir attığı da oluyor. Bu da iyi. Bakalım birkaç kafa olmuş. Evet, 117 tane olmuş. 117 tane. Fena değil ama bize daha çok kafa lazım. Sırf zaten 4 yıldızdan 5 yıldıza 270 kafa isteyecek. Yani bu işin olayı aslında 3 yıldız yapmak değil, 3'ten 5'e geçirmek gerçekten. Çok fazla kafa istiyor. Oo güzel. 3 tane 1 geldi. 2 tane 1. Aslında oyunun bir yandan bunu yapması da güzel. Çünkü bazı hero'ları 5 yıldız yapma ihtiyacı duymuyorsunuz. Çünkü 5. yıldızda doğru düzgün bir şey vermiyor. Vermediği için de 3 yıldızda kalabiliyorsunuz. Ama işte Atilla gibi, Mulan gibi, ne bileyim Hannibal gibi, ne bileyim Lubu gibi hero'larda 5 yıldız yapmanız gerekiyor. Bak onlu vermiyor artık. Şu an biz hızlı hızlı çeviriyoruz arkadaşlar. Hani 300'e geldik. Hani böyle az gözüküyor olabilir ama pat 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 seri basıyoruz. Atla diyerek basıyoruz. Bu yüzden artık bir yakın zamanda 10 vermesi lazım. Yoksa zarara gireceğiz. Hatta şu an girmeye başladık.
Neredeyse 300 bin gümüş harcadık. Toplamda 30 kafa aldık. Yani bir iki onlu dağıtması lazım. Şöyle bir normal çevirelim bakalım. Şuna bak, 5 dakika içinde 300 bin gümüş harcadık. Yani bu gümüşler kolay kasılmıyor. 4K'lık bir paketten 50 bin gümüş alabiliyorsunuz. Öyle hesap edin yani. Ne kadar gittiğini. Yani bir 20 bin yaktık şu an. Oo, berbat. Berbat abi. Hadi. Hadi artık. 1-1 verme abi, 10 ver.
Benim kimseye küfrettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu?
Hayır.
Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Hayır.
Şimdi duyacaksınız.
Ulen Atilla. Ulen Atilla var ya, bizi mahvettin ya. Cık, gelmiyor, vermiyor. Vallahi böyle bir lanet şans olamaz ya. Hala 1 veriyor. 10 ver kardeşim, 10 bak, 400'e geldik neredeyse. Vallahi gassal gibi geziyorum şu an ya. O kadar gümüş harcadıktan sonra içim yanar yanar diye. Artık bir onlu versem mi? Ha? Ne diyorsun? Ver ulan artık. Allah'ım yarabbim. Son kez böyle yapalım, sonra atlaya geçeceğiz tekrar. Atla demezsem ben 10 saat sürecek video çünkü. Bir de atla deyince daha güzel veriyor gibi. Böyle düz çevirince ben hiç 10 alamadım yani. Atla deyince daha fazla veriyor niyeyse. Hadi bakalım. Hadi koçum. Bak bir verdi ya. Ya bir de kaynak veriyor ya Rabbim. 4 tane kaynak veriyor ya. Hala kaynak veriyor. Ulan hızlandırma ver bari. 20 kafa aldık. Bak 400'e geldik artık, ver bak. Adamın asabını bozma. Hala kaynağı dayıyor. Kaynağı dayıyor. Allah'ım ya. Oğlum 5-5 basıyoruz lan. Seri 5 basıyoruz oğlum. Ver artık. Hah sonunda be kardeşim ya. Sonunda 284 bin gümüş kaldı ya.
Yemin ediyorum şu videoyu böyle free to play oynayan biri izlese oyunu bırakır ya. Hani der ki adam bu kadar gümüşle bu kafayı aldı. Ben 50 bin gümüşle 100 bin gümüşle ne alabilirim deyip bırakır yani. Hala bir veriyor bak. Yani bu kadar gümüşe de 5 yıldız yapamazsam 3'ten 5 artık yuh yani. Yemin ediyorum telif yemeyecek olsam Gassal müziğini açarım arkadan. Oh be! 10 verdi. İşte bu. Vermeseydin yani artık. Kulaklarını çınlatacaktım. Yalnız şaka maka 500'e kadar açtık. Hadi. Hadi artık hadi. 20 kafayı da buradan aldık. Durumlar vahim. Vallahi ben pek memnun değilim bu çarktan. Bir bakalım kaç kafa oldu. Kaç olmuş? 236. Vallahi bize bir kaç lazım? 270 öyle desen. 150 öyle. Bize 350 kafa falan lazım ya. Bize 350 tane kafa lazım. Bu bize yetmez. Durmak yok. Yola devam. Hadi bakalım. 600'e gideceğiz mecbur. Hatta 800'e kadar gideceğiz. 800'e gerçi açsam mı bak 100-100 artıyor. 600'den 800'e 200 tane istiyor. 600'de duracağız herhalde. Çünkü 800'e kadar açmak bayağı zarar ettirecek bize. İki katı çevirmem gerekecek. Yani 500'den 600'e 100 istiyor ama 600'den 800'e 200 istiyor. Sandıktan da öyle ahım şahım bir kafa vermiyor. Hani mesela 800. sandıkta 50 kafa verse o zaman insanlar belki o 800'e kadar çevirir. Ama öyle büyük bir artış olmuyor. Hadi seni seçtim Atilla. Haydi.
Ben bu kadar gümüşü VIP'ye bassaydım 12'ye giderdim ya. Ama şu Atilla bir daha gelmez korkusuyla basıyorum ha. Yoksa şeye basacaktım, VIP'ye basacaktım gümüşü, 12 yapacaktım. 5 günde bir alacaktım 20 kafamı. 20 tane sarı kafayı, kafam rahat olacaktı. Hala bir veriyor. Allah'ım yarabbim. Yemin ediyorum ibret belgeseli gibi bir şey oldu ya. İbretlik video ya. Oğlum var bir 10 ver lan. Bir 10 ver oğlum. Çok bir şey istemiyorum bak. Bir 10 ver. Hayvan gibi gümüş bastık bak. Heh sonunda be. Sonunda illa hakaret mi edelim ya? He, hakaret mi edelim güzelim? He canım benim. Güzel güzel konuşunca anlamıyorsun. Ver ulan şu onu. Bak abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Hakaret edince veriyor. Enteresan. Çok enteresan yani. Kibar olunca vermiyor. Demek ki biraz daha hard seviyor. Böyle iki tane onlu aldık. Güzel. Çok iyi. İyi biraz toparladık en azından. İki onlu verdi üst üste, biraz toparladık. Muhteşem bir çark değil. Bence kötü. Ama gene bir ince topladık. Ya millet görüyor mu? 300 tane çeviriyor. 3 tane onlu yan yana falan alıyor yani. Ya bu nedir ya? Ne yapsam gene hakaret mi etsem? Neyse artık 600 oldu. Gümüşün de içine ettik yani. 153 bin gümüş kaldı. Ben o gümüşü 20 günde biriktirdim ya. 20 gün. Şimdi 20 gün daha biriktir. İşin yoksa. Bakalım kaç kafa olmuş beyler. Beyler hanımlar. Kaç oldu? 295. Bize bir 20-30 kafa daha lazım olacak. Onu da artık evrenselle basacağız. Ne yapalım? Artık valide basarım arkadaşlar. Yarın vali gelecek. O zaman da bir video çekerim. Hem bu yeni parşömen olayını konuşuruz. Vali videosunda. Parşömen olayı kalkacak falan diyorlar. Bir deneriz onu. Hala çalışıyor mu diye. Hem de Atilla'nın yıldızlarını basarız birlikte. Yani video bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deli gibi gümüş harcadık. Olan bu. VIP'ye de bakalım 900 binde. Ben hiç gümüş basmadım. Ama bundan sonra biraz gümüş basacağım VIP 12'ye kadar. 61 gün oldu sunucumuzun 61. günü. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İbretlik çark videosunu izlediğiniz için çok sağ olun. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.